Bir ağaçlara dal atıp duruyor.
Allah razı olsun Bahattin abi, senin sayende de yani bu arada erik de yedik yani.
Erik de yedik.
Sağ olasın.
Şimdi muhtar.
Evet Bahattin abi.
Şimdi kardeş önce isim soy isimle seni burada tanıyalım biz.
Ben Ortaçımağı Köy Muhtarı Şaban Memiş.
Şaban Memiş.
Evet.
Bu ilk dönemin.
Evet.
Doğrudur. Şimdi kardeş şu sivri konulara el atmışsın. Köyümüzün çok ihtiyacı olan ama gerçekten de sivri konular. Yani bazı insanlar der ki ya böyle tuvaletine şeyle bir şeyler de gidiyor ama sen gelmişsin Erzurum'un yoluna bağlanmaya Çalışıyorsun.
Evet, aynen çalışıyorum. Evet.
Şimdi sevgili izleyenlerim, yolu çektim. Burası 7 kilometre civarında, 5 ile 7 kilometre arası bir yol. Şimdi kameramızı şöyle çevirelim muhtar yukarıya.
Şu anda Bahattin abi.
He, o zirveden öte.
Şimdi bizim bu 8 kilometre ama bizim dozerle yapacağımız şey şu
5 kilometrelerde gider.
4-5 kilometre.
4-5 kilometrede gider.
Aynen Öyle.
Ya burada 7 kilometre ama virajlı şeyli, eğri büğrü yollarda.
Yok, buraları zaten krediyle yaparız abi biz.
He.
Bize yani 3-4 gün bir dozer lazım.
Şimdi o zirvenin ötesi Erzurum'un köyü.
Evet, orası Erzurum'un köyü. Hemen arkası abi.
He, Erzurum'un köyü.
Evet.
Şimdi sen yaptığımı bu yol yamacıyla diyorsun.
Biz yamacından abi bak o karşıyı alacağız Allah nasip ederse.
He.
Oradan bir virajla getireceğiz. Şu ana yolumuza bağlayacağız.
Ağaçlığın içinden yemyeşil güzel gidecek.
Evet. Aynen öyle. Aşağıda da ufak bir yerimiz var. Orayı da yaptık mı?
He.
Bir de boru sistemiyle derelerden geçerse bura bizim Erzurum'a gideceğimiz en kısa yolumuz. Oldu hastamız oldu.
Dur dur. Bunlara bir şey etmiyor öyle.
Ne diyorum ya? Ha bunun sahibi kimde? Kimde?
Yahu.
Okuyup üfürüyor Bahattin abi.
Vallahi ya.
Vallahi bak okuyup üfürüyor ya.
Okuyup üflüyor mu ya? Burada ayı doludur.
Tabii canım. Nasıl da doludur ha?
Ayı da vardır, domuz da vardır.
Tabii tabii.
Güzelmiş ya.
Ya yolu güzel olsa var ya.
Çok güzelmiş bura.
Yazın insanlar buralar gelsin
Tabii tabii.
Bu sene kestik yine orada.
Burası hep yaban kavağı mı? Yaban kavağı.
İnşallah bu çekim özel idare müdürümüz de görev de inşallah bize en kısa zamanda dozeri gönderir.
Ne?
Dozeri.
He.
Özel idare müdürümüz işlemi yapsın da.
Ya bura kaç kilometre bizim?
Yapacağımız yer Burayı greder de yapar Bahattin abi.
Greder yapar burayı tabi.
Tabii tabii. Burayı esas sonunu şey yapacağız abi.
Burayı greder yapar he.
Greder ormancı tüfeği de vurdu bizim. Özel idarenin grederini de vurdurdum, orada yukarı çıkamadım.
Evet. Bayburt'un her yeri bir başka güzel işte gör.
Evet Bahattin abi.
Her yeri güzel.
Yani bu manzarayı da sana kimse göstermez ha.
Neyi?
Böyle bir manzaralı yeri.
Güzel, gerçekten güzel bir yer. Geldiğimiz iyi oldu. Yani Ortaçımağ'ın da böyle güzel yerleri varmış.
Evet, evet.
Geldiğimiz iyi oldu. Şuraya bak ya. Burayı ayılardan teslim almak lazım. Şu an buranın sahibi ayılar.
Evet, şu anda onlar doğru.
Burada domuzlar da vardır. Teslim almak lazım.
Her şey var.
Şuraya bak ya, şu güzelliğe bak.
Bu onlardan kurtarmak lazım Bahattin abi.
Şuraya bak ya. Ey be.
Bak bu yukarıda bir piknik alanı var. Bahattin abi şurası da çok güzel bir yer.
He.
O meşenin tam ortasında yani.
Ha, ne var orada?
Ya güzel bir yer var. Bir piknik alanı gibi bir yer işte. Güzel şeyler var.
Gerçekten güzel yerler. Köyün suyu buradan mı gidiyor?
Evet. Buradan gidiyor. Evet.
Ha, çok güzel yerler. Şimdi doğruya doğru. Baksana kıra buraya gelmişler.
Oo, hazır geliyorlar.
Yazın geliyorlar öyle.
Benim dediğim gibi şimdi birkaç tane kamera varsa sen baksın.
Her taraf bak bak. Kuşburnu toplamış ayılar.
Evet, evet. Para yemiş.
Bak işte. Her taraf ayı pisliği.
Evet.
Ya.
Başka danaları buralara.
Meşe palamudu.
Çok dere ağzı var. Buralar hep boruyla, evet.
Evet. Boruyla geçmesi lazım.
Yolun bozulmaması için yapmak lazım.
Evet.
Şuraya bak ya.
İsterseniz daha gitmeyelim he. Nasıl edelim?
Bağlayacağımız yolu bir şey çek.
Olsun.
Burada bir şey var. Burada orayı bir çek.
Göl mü var orada?
Orada bir su var. Onun için karşı taraf almaya yapacağız.
Tamam.
Bahattin abi.
Şimdi yol buraya değil mi? Devam ediyor bu yol.
Evet, evet, evet.
He.
Bazen yerine de değişikliği yapacağız.
He.
O zaman da bir geçecek. Abi.
Enteresan bir yer ya. Aman ya Rabbim. Erik yemeye devam.
Ulan hele buraya bak. Ne mübarek ya.
Tadı nasıl?
Bal. Tadı bal Bahattin abi.
Vay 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 mübarekler. Vay mübarekler.
Bunda ne la?
Yani gele gele geldik. İnsan kıymaz ki bunları toplaya.
Hakikaten hele bu ne la? Ha mamo. Ha bu ne?